Neye geldin sen?
Bağış yapmak için.
Ne için bağış yapacaksın?
Virüs nedeniyle ülkemize yardım için.
Devletimize.
Evet.
Burası hangi köy? Nereye bağlı?
Taşoluk, Malatya Hekimhan'a bağlı.
Sen kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
6.
6. sınıfa gidiyorsun. Biz buraya yardıma geldik. Sen bize mi, devlete mi yardım edeceksin?
Evet.
Senin Allah'ına kurban. <clears throat> Kendi ihtiyaçların için harcasan olur mu?
Kendi ihtiyaçlarımı karşılamıştım önceden.
Karşılamıştın. Allah senden razı olsun. Seni yetiştiren aileden razı olsun. Bu bizi çok duygulandırdı.
Rabbim devletimize zeval vermesin inşallah.
Allah razı olsun. Eyvallah. Sağ ol. Kaç lira yardım edeceksin?
210.
210 lira. Bunlar senin harçlığın mıydı?
Devletten burs alıyorum, ondan bir miktar para.
Devletten burs alıyorsun.
Evet.
Geri devlete ver.
Geri devlete vereceksin.
Evet. Zaten öyle.
Allah'ına kurban senin. Senin gibi vatan evlatları oldukça Allah'ın izniyle bu devlete hiçbir şey olmaz.
İnşallah.